Öncelikle bu acil durum videosudur. Şimdi düşüşü bildik. Bu düşüşün geleceğini emin, bak adım kadar emindim. Bak çok net bir şekilde emindim. Hızlı bir şekilde anlatacağım. Ee, on ikide bu videonun atılmasını istiyorum. Hızlı bir şekilde anlatacağım. Bak sonuna kadar kesinlikle izleyin. Ee, şunu söyleyeceğim çünkü acil önemli. Dominans, dominansa bakacağız hemen. Altcoin'lere para girişi var mı? Hepsine bakacağız. Korku indeksine bakacağız. Bu düşüşün olacağını zaten söylemiştim. Kimse inanmıyordu. Ha yükseldi falan. Benim amacım o değil. Benim amacımı söyleyeyim. Ondan sonra hemen bir artık senaryolar ne şekilde dönüyor hemen ona bakalım. Hemen koştum geldim bunu anlatmak için. Ee, şunu söyleyeceğim. Düşüşü ben gerçekten de altmışın altında bekliyorum. Yani beklediğim seviyeleri tek tek göstereceğim. Bu gece olacak senaryo şu. E, altcoin'lerde para girişi istediğimiz gibi değil. E, gerçekten de daha büyük bir düşüşle her an bir karşı karşıya gelebiliriz. Şuradan bahsettim. Kur'an çarpsın ne buradan e, bunu yukarı kaldırdım, indirdim. Zaten tam anlamıyla böyle oturmamış bile. Şunu söyleyeceğim aslında. Heyecanlıyım evet. Bu bahsettiğimiz e, kaç seviyesi buralar? altmış üç beş yüz seviyeleri, altmış üç e, beş yüz altı yüz seviyeleri. Bu seviyelerin aşağısını kırarsa bak bilin, kesinlikle bilin, altmış seviyesine kesin anlamda gelecek. Yani buralara böyle gelecek. Buralara gelirse şayet gerçekten de altcoin'lerde e, büyük bir düşüş gelebilme ihtimali çok yüksek. Yani e, bu gece ve bundan sonraki gecenin daha önemli olduğunu söylüyorum. Yani e, veriler var yarın. E, zaten F E D var. F E D, şunu söyleyeceğim. İyi, evet, önümüzde bir Kasım'da e, başkanlık seçimleri var. Bunları zaten ben biliyorum zaten. Ama önümüzdeki F E D iyi de olsa, dünya kadar iyi de olsa, bak yüzde doksan dokuz iyi de olsa, yüzde bir kötü olsa gene düşüyor abi piyasa. Gene bir beklentiler her zaman ne yöne doğru gidecek diye insanlar nakite geçiyor direktmen. Ee, demek istediğim şu. Ben de şu anda e, yüzde yirmi beşlik içerideyim. Şuradan yüzde yirmi beşlik bir alımımı yaptım. Ve şunu söyleyeceğim. Burası kırılırsa gece şayet ikili dip yaparsa ben abi tekrardan böyle alış yaparım. Ama şayet burayı böyle kırarsa bekleyeceğim. Burayı böyle kırarsa buralardan da alsam benim için kar. Ama bak bekleyeceğim gerçekten bunu. Çünkü inanılmaz önemli. yirmi sekizine kadar, çünkü otuzunda e, bir Mayıs'a doğru F E D var. Şimdi şöyle baktığımız zaman e, altcoin'lerde gerçekten de para girişi yok. Boğanın olacağı zaman kesinlikle e, elliye gelir dominans. Onu bekliyorum. elli bir, elli iki. Gerçekten de böyle altcoin'lere böyle güzel para girmesi için bu seviyeler mantıklı. Hemen indekse bakacağım zaten. İndeks bizim için çok önemli. Bak geçen dedim. Bak trend bu şekilde olacak. Kur'an çarptı ya, yemin ederim böyle şeyler söylemek istemiyorum ama bak trend e, düşen takosta olacak ve burada bir W bekliyorum. W'den sonra zaten çıkacak ama insanlara panik algısı yaratıp ha, burası da böyle panik algısı olacak gerçekten de. E, bahsettiğim seviyelerde tekrardan buraya gelecek. Böyle yukarı çıkıyor, iniyor, çıkıyor, iniyor, çıkıyor ama e, saat yirmi üçte tabii daha önemli. Daha dört saatlik kendini belli edecek.
Şimdi markete baktığımız zaman içeri büyük para girişleri var. E, E T F biliyorsunuz Ethereum'da e, tam onaylanmadı, bekletildi. Bunlar bile böyle bir algı. Tabii ki de onaylanacak. Tabii ki güzel senaryolar karşı karşıya gelecek ama e, şu anda altcoin'lerde e, bildiğimiz üzere para girişi vardı. Burada zaten görebilirsiniz. Yavaş yavaş şu anda zaten e, piyasanın düşmesiyle görebilirsiniz. E, piyasa hakimiyetine baktık falan filan, hepsine baktık, değindik. E, bu videoyu uzatmak istemiyorum. Bundan sonrasını dinlemek isterseniz dinleyebilirsiniz. E, anlatacağım şeyler bu kadardı ama kısa bir şey geçeceğim. Şimdi ben e, gerçekten de fazla bir şekilde böyle araştırıyorum. Yani kendim de böyle nakitte bekliyorum. Yani gerçekten de yani şey değilim. E, insanlar böyle nakite geçsin de ben içeride durayım da bir satış baskısı oluşsun. O değil. Gerçekten de o değil. Hani e, altcoin'ler daha fazla böyle yukarı çıksın, o değil. E, ben de elimdekini e, bekletiyorum nakitte. Çünkü e, şu dönemde gerçekten de nakitte beklemek benim için daha iyi. Yani ben kimseye demiyorum hani nakite geçin edin ama yani çok belli senaryonun çok belli olduğunu düşünüyorum. Yani bu piyasa tabii ki de yükselecek. Tabii ki de e, deli gibi yükselecek ama e, ne kadar dipten alırsak kâr diye düşünüyorum. Gerçekten ne kadar dipten alınırsa o kadar iyi. altmış yedi bin lira kadar çıkmıştı. Tekrardan e, altmış üç bin beş yüz lira kadar geldi. E, bu verdiğim seviyede zaten inanılmaz önemli gerçekten de. Burada bir trend vardı yukarı yönlü. Buralar böyle kırılırsa zaten aşağı yönlü inerdi ama e, hani böyle küçük kar edilecekse buralardan böyle tekrar alınır. Güzel karlar yapılır ama ben e, unuttum. Günlük ve haftalığa bakmak kesinlikle gerekiyor. Hemen ona da böyle bakalım. Şimdi burada e, çok belli bir şekilde şu düşüşle, şu uzun mumlarla günlükte her zaman karşı karşıyayız. Ama her zaman olduğu gibi ikili tepeler, ikili tepeler e, bizim için kârdır. A bak şunların aynısı, bak şunların aynısı, hemen çiziyorum. bir olmak üzere, iki olmak üzere bu şekilde böyle devam devam ilerleyebilir. Buradan da ilerleyebilir ama önümüzdeki F E D'le birlikte, hani böyle bir e, G Z ile birlikte değil mi? Zaten ben e, Nisan ayından itibaren bu olayı söylemiştim hani düşecek diye. E, yirmi Nisan'da zaten hani bir mahkeme olayları, bir G Z ile alakalı yemin ederim bunları söylemiştim. Çünkü çok belliydi. Hani e, mesela Aralık ayında bir savaş çıkacak falan diye söylenmişti. Daha öncesinden aynı olaylar aslında. Hani önceden bunları takip etmek lazım. Bak bunların aynısı hani bir olmak üzere iki, üç, e, şu döngünün aynısı hani burada da olabilir. Ama önümüzdeki şu anda olaylar, e, olaylar bunları gösterir mi göstermez mi? E, günlük kapanışta bakacağız ama e, burada da bunun aynısını yaşatıp hani tekrardan böyle e, nerelere yetmiş iki bin dolarlara gelebilme ihtimali de çok yüksek yani. Bu olaylara da böyle değinmek lazım ama dediğim gibi bu gece Ee, bir de yirmi sekizine kadar e, gerçekten önemli. Yani ya alım yapacaksam da o zaman alım yaparım. Nerede olduğu önemli değil ama e, benim bahsettiğim seviyeler orası yani. Oradan almak daha mantıklı. Bak şuradan şu senaryoda gelebilir yani. Bak buralar nereler? elli sekiz bandı. Şöyle bir düşüş de gerçekten haftalığa kadar gelebilir. Ee, önemli olan da şu, her zaman söylediğim gibi altmış üç bin beş yüzü korursa bir sıkıntı yok. Hani endişelenme, endişelenmeyeceğimiz bant kesinlikle burası. Hani korku indeksinde de e, bir double yaparsa buradan yapar. Zaten yükselecek evet ama e, demek istediğim şu, e, düşen takos vardı. Düşen takosları yükselişe işaret. Ama önümüzdeki süreçler bunu gösteriyor gerçekten. Ve korku indeksinde yetmiş ikiden altmış dörde düştüğünü e, görebilirsiniz. Evet, olay bu. Gerçekten olay bundan ibaret. E, bu videoyu da uzatmayacağım. Telegram'a alım yapacağım zaman ne dönüyor açıklamalarımla, bahsettiğim şeylerle gerçekten de zaten e, sürekli sürekli değiniyorum. E, görüntü kalitesine bakmayın gerçekten. Ben istesem kamera almaz mıyım abi? Benim anlattıklarım şeyler Prada, Nike, Adidas. Önemli gerçekten de. Yani ben e, şey anlatmıyorum yani, deterjan markası şeyini anlatmıyorum yani. Gerçekten de önemli şeyler anlatıyorum. Yemin ederim önemli şeyler anlatıyorum. Ya hiç yapmasam bile hani bir dinle, bu ne anlatıyor, hani bilmiş. Hani şu an bir düşüş. Önceki videoları izle. Ee, en azından o kadar danışmanlara şeyler para veriliyor falan filan. Ben burada anlatıyorum. Seviyorum gerçekten de böyle anlatmayı seviyorum. Uzatmayacağım. Seninle anlatıyorum kriptodan. dört dakika beş dakika anlat geç. Ama anlattığım şeyler inanılmaz önemli gerçekten. Bak burada samimiyetle söylüyorum. Anlattığım şeyler inanılmaz önemli. Sonuna kadar izlemez bizim insanımız. Gerçekten, çünkü şeyi artık olmuş. Hani böyle hemen geçeyim hemen geçeyim. Çünkü dopamin salgılıyor beyin. Artık öğrenmiş sosyal medyada böyle böyle kaydır. Dopamin kafa. Ee, artık her şey hemen olsun, hemen bitsin. Ben dibimi alacağım. Orayı bir sıyıracağım gerçekten. Böyle dibini dibini böyle bir alacağım. Ondan sonra kıyamet kopsun. Sıkıntı yok. Gerçekten. Çünkü gideceği yer çok belli abi. Benim düşüncem seksenin üstü yani Bitcoin'de. Anlattıklarım bu kadardı. Gerçekten bir sonraki videoda, bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.